Ya ne oldu? Adnan amca söyledi Zeytin kaçtı diye, bulundu mu?
Yok Yaman, yok. Ay nereye gider, ne yapar bu çocuk bilmiyorum ki. Hava soğuk, karnı aç. Ay meraktan öleceğim ya.
Tamam tamam paniğe kapılma sen ya. Zeytin çok küçük yaşta sokaklarla tanışmış bir çocuk. Yani sandığın kadar çaresiz değildir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama o sıcak yuvaya çok alıştı. Bana çok alıştı. Anne oğul gibi olduk biz onunla. Ya şu çocuğu konakta istemediğini avazı çıktığı kadar bağıra bağıra söyledi. Nasıl kalbini kırdı yavrucağızın ama.
Azade mi? Küçükken beni de istememişti konakta. Neyse hadi gel gidelim. Sen benim anne yarımsın ya. Ben seni yalnız bırakacak değilim. Gel birlikte arayalım hadi. Hadi gel.
Anne yarısı mı? Amca karısı. Vedia ablacığım çok geçmiş olsun.
Betül. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Betül biz Zeytin'i aramaya gideceğiz. Seni de geçerken eve bırakırım tamam mı?
Tamam. Gel Vedia ablacığım. Gel sen öne geç.
Tamam canım.
Sağ ol.
Tamamdır haberleşiriz. Tamam.
Nerede bu çocuk ya? Yaman, Zeytin'i gördün mü?
Ne oldu?
Yani sünnetçi geldi, çocuk ortada yok.
Yok görmedim ya.
Ay Allah'ım nereye gitti bu ya?
Ne haber kaçak? Sünnetçinin geldiğini duyunca kaçacak yer aradın değil mi?
Yaman abi kimseye söyleme korktuğunu.
E korkman ayıp bir şey değil ki ya. Saklanman da zayıflık değil. Ben de senin gibi küçükken korktuğumda böyle saklanacak yer arardım kendime.
Sen de mi saklanırdın benimki gibi?
E kaçardım tabii, korkardım. Merdivenin altına saklanırdım. Kimse bulamazdı beni. Bütün gün ararlardı. Bak korkma tamam mı? Canın acımayacak. Hem biz buradayız ya. Ben istersen senin yanında durabilirim. Elini de tutabilirim. İster misin? Bir şey diyeceğim. Ben galiba nerede olduğunu biliyorum ha. Biliyorum biliyorum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.